Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözümeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, soru çözümlerimize başlayalım. Eski Türklere ait kurganlarda yapılan kazılarda demirden yapılmış kılıç, süngü, bıçak ve balta gibi silahların çıkması hangilerinin göstergeleri arasındadır demiş. Savunma veya saldırı amaçlı araçlara sahip olunduğunun, maden işleme sanatının geliştiğinin, ahiret inancının olduğunun. Bakıldığı zaman arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde savunma ve saldırı amaçlı silahların demirden yapıldığını belirtilmesi metal eşyalardan yararlanıldığını ne yapar gösterir. Ayrıca ölen kişilerin eşyalarıyla gömülmesi de ayrıca ahiret inancının bize olduğunu gösterir. Burada hem savunma veya saldırı amaçlı araçlara sahip olunduğunun, maden işleme sanatının geliştiğinin, demirden yapıldığı için ahiret inancının olduğunu da göstergesidir. Cevabımız E şıkkı oldu. 2'deyiz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ahilik teşkilatının faaliyetleri arasında hangileri gösterilebilir demiş. Bakalım. Rekabeti artırıcı önlemler almak, mesleki eğitim vermek, tüketiciyi koruyucu önlemler almak demiş. Bakıldığı zaman ahilik teşkilatı arkadaşlar aynı iş koluna mensup esnafın oluşturduğu dini, sosyal, iktisadi bir nedir? Örgüttür. Bu teşkilat üretilen malın kalite ve fiyatını ne yapar? Denetler. Zor duruma düşen esnafa ne yapar? Yardımcı olur. Usta çırak ilişkisi ile mesleki ne yapar? Eğitim verir. Ama rekabeti artırıcı önlemler almak gibi bir amaç söz konusu değildir. Cevabımız ne oldu? 2 ve 3 olmuş oldu. 3'teyiz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yollarında ticaretin güvenli yapılmasında hangileri etkili olmuştur diyor. Gümrük vergilerinin düşük tutulması, belli aralıklarla kervansaraylar yapılması, ahilik teşkilatının kurulması. Arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti'nde ticaret yolları üzerinde belli aralıklarla kervansarayların yapılmasına önem veriliyor. Böylece tüccarların güvenli yerlerde konaklaması sağlanmış oluyor. Ahilik teşkilatının kurulmasıyla gümrük vergilerinin düşük tutulması bununla güvenli bir şekilde yapılmasıyla bir ilgisi yoktur. Cevabımız yalnız 2 oldu. 4'teyiz. Osmanlı Devleti'nde topraklar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım. Geliri doğrudan hazineye aktarılan toprağa biz ne diyorduk? Mukata. Mukata. Geliri kamu yararına ayrılan topraklara biz ne diyorduk? Ne diyorduk? Vakıf. Geliri sınırların güvenliğinin sağlanması için ayrılan topraklara ise ne diyorduk? Yurtluk toprak diyorduk. Cevabımız ne oldu? Mukata, vakıf, yurtluk olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde sadrazamın görevlerinden hangilerine sahip olduğu savunulabilir demiş. Bakıldığı zaman kadıları atama gibi bir görevi yoktur.
Kime aittir? Kazaskere aittir. Kazaskere aittir bu durum, görev. Gerektiğinde orduyu komuta eder arkadaşlar Serdar Ekrem unvanıyla. Gerektiğinde divana başkanlık yapıyor biliyorsunuz ki Fatih'ten itibaren. Cevabımız ne oldu? 2 ve 3 olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulmasıyla köylünün toprağını bırakarak şehirlere göç etmesi sonuçlarından hangilerini doğurmuştur diyor. Ülke ekonomisi ne yapar arkadaşlar? Bozulmaya başlar. Çift bozan vergisi ödeyenlerin sayısı ne yapar? Artar arkadaşlar. Taşra'da asayişte bozulmuş oluyor bu şekilde. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Bu 3 sonucu da ne yapar? Doğurur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki toprağını izinsiz alarak terk eden köylü çift bozan vergisi alıyordu. O yüzden bunu kabul ettik. 7'deyiz. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda duraklama dönemine girilmesi durumlarından hangilerinde azalmalara neden olmuştur diyor. Hazine gelirleri, ordunun savaş gücü, iç ayaklanmalar. Bakıldığı zaman arkadaşlar hazine gelirleri ne yapar? Ne yapar arkadaşlar? Azalır. Artmaz, azalır. Ordunun savaş gücü azalmaya başlar arkadaşlar duraklama döneminde. İç ayaklanmalar azalmaz, tam tersi artıyor arkadaşlar bu dönemde. Cevabımız ne oldu? Azalmalara neden olan 1-2 olmuş oldu. C şıkkı. Osmanlı Devleti'nde 2. Mahmut'un yayınladığı bir fermanla kişinin malına devletçe el konulması geleneğine son verilmesi amaçlarından hangilerine yöneliktir demiş. Yabancılara verilen ayrıcalıkların kaldırılması bu kapitülasyonla alakalı değil. Mülkiyet hakkının güvence altına alınması arkadaşlar. Müsaade sistemine son vererek 2. Mahmut özel mülkiyet hakkının güvence altına alınmasını sağlamış oluyor. Doğru. Gelir dağılımındaki dengesizliklerin giderilmesi gibi bir amacı da yoktur arkadaşlar. Sadece mülkiyet hakkının güvence altına alınmasıyla alakalıdır. Hangisi Tanzimat dönemi gelişmeleri arasındadır? Bakın Tanzimat fermanıyla dönemi karıştırmıyoruz. Tanzimat dönemi 1839'da başlar, 1876'ya kadar. Bunu unutmuyoruz. İlk resmi gazetenin yayınlanması arkadaşlar, hendesehanenin açılması, Nizamiye mahkemelerin kurulması, çok partili hayata geçirmesi, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını vermiş. İlk resmi gazetenin yayınlanması arkadaşlar, biliyorsunuz 2. Mahmut döneminde 2. Mahmut. Hendesehanenin açılması 1. Mahmut. 1. Mahmut. Çok partili hayata geçirmesi arkadaşlar, biliyorsunuz ki 1876'dan sonra geçiliyor. Yani biliyorsunuz ki çok partili hayata geçilmesi 2. Abdülhamit dönemindeydi. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ise arkadaşlar hangisindeydi? Şuraya yazalım 2. Abdülhamit'i. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ise 2. Mahmut zamanındaydı. Nizamiye mahkemelerin kurulması ise arkadaşlar Tanzimat dönemindedir. Tanzimat döneminin padişahları kimlerdi? Abdülmecit arkadaşlar. Abdülmecit.
Aziz ve 5. Murat'tı. Hatırlayınız. Tanzimat dönemi deyince bu 3 padişah aklımıza gelecek. Ondayız. Hangileri 1. Balkan Savaşı sırasında yaşanan gelişmeler arasındadır demiş. Arnavutluk arkadaşlar bağımsızlığını ilan ediyor 1. Balkan Savaşı sırasında. Doğru. 31 Mart olayı 1909'dadır. 1909 daha önce de. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi 1908 arkadaşlar. Bu da daha öncedir. O yüzden cevabımız ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. 11'deyiz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra başlayan işgallere karşı kurulan cemiyetlerin amaçlarından hangilerine sahip olduğu savunulabilir demiş. Bulundukları bölgeyi savunmak var arkadaşlar. Bölge halkının desteğini sağlamak var cemiyetlerin. Saltanat yönetimine son vermek gibi bir amacı söz konusu değildir. Cevap 1-2 oldu. İstanbul Hükümeti temsilcisi Bahriye Nazırı Salih Paşa, Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin Anadolu'da toplanmasını kabul etmesine rağmen İstanbul Hükümeti bunu kabul etmemiştir. Buna göre İstanbul Hükümeti ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Üyeler arasında görüş ayrılığı var arkadaşlar. Bakın birisi kabul ediyor, diğeri kabul etmiyor. O yüzden var. Temsilciler Kurulu'nun isteklerine uygun hareket ettiği, hayır. Bakın Temsilciler Kurulu Anadolu'da istiyor ama İstanbul Hükümeti istemiyor. O yüzden yanlış bu. Seçim sonuçlarına göre hareket ettiğinin bu da yok arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir oldu. Milli mücadele yıllarında yapılan anlaşmalarından hangilerinde misak-ı milliden taviz verilmiştir diyor. Bakıldığı zaman Kurtuluş Savaşı yıllarında Moskova Antlaşması'yla arkadaşlar Batum'dan taviz veriyoruz. Ankara Antlaşması'ndan nere? Hatay'ı taviz veriyoruz. Bir de taviz verdiğimiz yer Musul arkadaşlar. 3 yer. Batum, Hatay, Musul. 3 yeri taviz veriyoruz ama Gümrü'de böyle bir durum söz konusu değildir. Cevap ne oldu? 2 ve 3 oldu. 14'teyiz. Moskova Antlaşması'nda yer alan milletin kendi geleceğine serbestçe karar verebilmesi maddesinin yukarıdaki anlayışlarından hangilerini kapsamaz demiş. Bağımsızlığa saygı duyma, ticari ilişkilerde bulunma, Milletler Cemiyeti gözetiminde yönetilme demiş. Moskova Antlaşması'nda yer alan her milletin kendi geleceğine serbestçe karar verebilmesi ilkesi, tarafların birbirlerinin toprak bütünlüğüne ve bağımsızlığına saygı duyduğunun göstergesidir arkadaşlar. O yüzden bağımsızlığa saygı durma bu noktada kapsamaz, diğerleri kapsar. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir oldu.
Hangisi saltanatın kaldırılmasının nedenleri arasında yer almaz demiş. Ulusal egemenlik anlayışının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde benimsenmiş olması arkadaşlar nedenleridir. Bir ülkede iki hükümetin yaşayamayacağının anlaşılmış olması, Osmanlı yönetiminin ayaklanmalar ve fetvalar ile Kurtuluş Savaşı'nın engellenmeye çalışmış olması, İstanbul hükümetinin Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından sonra bu başarıya ortak olmak istemesi bunlar nedenleridir ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki muhalefetin ortadan kaldırılmak istenmesi bununla bir alakası yoktur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Anadolu'nun batılı devletlerinin ham madde kaynağı ve pazarı olma durumundan kurtarılmasıyla gelişmelerinin hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Kapitülasyonlar kaldırılması, gümrük vergilerinin yükseltilmesi, Düyun Umumi İdaresi'nin varlığına son verilmesi. Arkadaşlar bu üç durumda Anadolu'nun batılı devletlerinin ham madde kaynağı ve pazarı olma durumundan kurtarılmasında nedir? Etkilidir. Cevap 1, 2 ve 3 olmuş oldu. Lozan Antlaşması ile biliyorsunuz ki yabancılara mali ve hukuki ayrıcalıklar kaldırılıyor, kapitülasyonlar yani. Böylece Türkiye gümrük oranlarını artırıyor ve koruyucu gümrük politikası ile yabancı malların Türkiye'ye girişi sınırlandırılmış oluyor bu şekilde. Düyun Umumi İdaresi'nin kaldırılmasıyla da maliye üzerindeki yabancı denetimine son veriliyor bu şekilde. 17'ye geldik. Milli mücadele yıllarında yeni Türk Devleti'nin savaş giderlerini karşılamak amacıyla uygulamalarından hangilerini gerçekleştirdiği söylenebilir demiş. Ulusal yükümlülük emirlerinin yayınlanması arkadaşlar. Yani tekalifi milliye emirlerinin diğer adıdır. Doğru. Ekonomide devletçiliğin benimsenmesi, İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması demiş. Bakıldığı zaman Kurtuluş Savaşı yıllarında Kütahya Eskişehir Savaşı'nın ardından ordunun ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla Tekalifi Milliye yayınlanıyor arkadaşlar. O yüzden ekonomide devletçiliğin benimsenmesi daha sonra. İzmir İktisat Kongresi daha sonradır. O yüzden bunları alamadık. Cevabımız yalnız bir oldu. Lozan Barış görüşmelerinde Türkiye ile Fransa arasında görüşme konusu olmamıştır diyor. Hangi konular? Bakalım. Kapitülasyonlar var mı arkadaşlar? Var. Devlet borçları var. Nüfus mübadelesi var mı? Yok. Nüfus mübadelesi Yunanistan'la, Yunanlarla arkadaşlar oldu. O yüzden cevap C şıkkı. Yeni Türk Devleti'nin ilk yıllarından itibaren kamu yararına doğrudan ilgilendiren işletmelerin millileştirilmesi hangisine karşı bir tutumu yansıtmaktadır demiş. Ulusal ekonomide yabancı sermaye ve işletmelerin etkinliğini azaltmaya arkadaşlar direkt olarak bunlar budur asıl neden. Cevabımız ne oldu? Yalnız değil, sadece A şıkkı olmuş oldu. 20'deyiz.
Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapanmasında hangileri etkili olmuştur diyor. Rejim karşıtları arkadaşlar partiye üye oluyor bu dönemde. Ve Ali Fethi Okyar da ne yapacaktır? Fırkayı yani partiyi kapatmış olacaktır bu şekilde. Partinin ekonomik hayatta serbest piyasa ekonomisini savunması, Şeyh Said ayaklanması zaten daha önce ki burada TCF kapanıyor. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapanıyor. Bu da yok. Yalnız ne oldu? Bir oldu. Hangisini, aşağıdakilerden hangisini öğretim birliği ile ilgili yasanın uygulanmasının sonuçları arasında yer almaz demiş. Bakalım. Medreselerin kapatılması, yabancı ve azınlık okullarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, eğitime çağdaş ve laik nitelik kazandırılması, yabancı ve azınlık okullarındaki misyonerlik faaliyetlerine son verilmesi. Bunlar öğretim birliği ile ilgili arkadaşlar yasanın sonucudur. Okuma yazma kolaylığının sağlanması ise bu millet mekteplerinin açılmasından sonra gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden cevap E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Biliyorsunuz ki Harf İnkılabı yayınlanıyor. Ardından arkadaşlar ne oluyor? Bakalım 21'deyiz. 22 aşağıdaymış. Harf İnkılabı yayınlanıyor. Ondan sonra millet mektepleri açılıyor ve okuma yazma kolaylaşmış oluyor bu şekilde. 22'deyiz. 24 Anayasası'nda yapılan 28 değişikliğiyle hangileriyle düzenlemeler yapılmıştır diyor. Bakıldığı zaman devletin herhangi bir din karşısında tarafsızlığının sağlanması var. Kadınlara siyasi haklar verilmesi arkadaşlar 1934'te bu. Milletvekillerinin göreve başlarken yaptıkları yemin şekli değiştiriliyor arkadaşlar. Bu da vardır. Biliyorsunuz ki devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarılıyor. Devletin herhangi bir din karşısında tarafsızlığı sağlanmış oluyor ve yemin şeklinde değişiklikler düzenlenmiş oluyor 28 değişikliğiyle. Cevabımız ne oldu? Arkadaşlar 1 ve 2, 1 ve 3 olmuş oldu. Kadınlara siyasi haklar 30, 33, 34'te veriliyor. BMW diye kodluyorduk. 29 Dünya ekonomik krizinin yaşanması aşağıdakilerden hangisinden istenilen sonucun alınamamasına neden olmuştur diyor arkadaşlar. 27'deki Teşviki Sanayi Kanunu'nun kanundaki istenilen sonuç alınamıyor arkadaşlar ekonomik kriz çıktığı için. 24'teyiz. Atatürk döneminde yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş. Bakalım Atatürk dönemi 23-38 arası. Türk parasının değerinin korunması ile için önlemler alınıyor mu? Alınıyor. Plan ekonomi anlayışı benimseniyor. Bölgesel barış ve güvenliği sağlayacak önlemler alınıyor. Meclis işlerinin denetlenmesi için Anayasa Mahkemesi kuruluyor mu? Hayır. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar 1961'de kuruluyor. Cevap değişik oldu. Farklı siyasi görüşlerin yönetime yansıması için denemeler yapılıyor bu dönemde.
Atatürk'ün halkçılık ilkesinin amaçlarından hangilerine sahip olduğu savunulamaz demiş. Vatandaşlar arasında iş bölümü dayanışmayı sağlar arkadaşlar. Eşitlik. Doğru. Sınıflar arasındaki farklılıklardan yararlanmak yok. Tam tersi arkadaşlar bu durum. Yasalar karşısında herkes eşit kılmak var. Hangisi yok? Yalnız iki yok. 74 yılında gerçekleştirilen Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında Türkiye'ye silah ambargosu uygulayan ülke kimdir arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Biliyorsunuz ki Johnson mektubu vardı. Meşhur. Ve ambargo uygulanıyor. İsmet İnönü. İsmet İnönü yazıyordu bu mektubu. Bir diğer sorumuzdayız. Son sorumuzdayız artık. Devletlerden hangileri 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan güç dengeleri arasında yaşanan bir gerginliğin sonucu olarak bir süre içinde olsa ikiye ayrılmıştır diyor. Arkadaşlar bu üçü de ikiye ayrılıyor. Almanya, Kore, Vietnam bunların üçü de ikiye ayrılmıştır. Cevap E şıkkı oldu. Bu sorumuza birlikte arkadaşlar 27 soruluk denememizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. İnşallah sizlere yararlı olmuştur bu denememiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok çok